Öğretmenlerimiz öğrencilere sürekli derler ki ders çalışırken not tutun. Not tuttuğunuz zaman daha iyi öğrenirsiniz derler ve öğrencilerin bir kısmı da bunu dikkat alarak not tutmaya çalışırlar. Peki gerçekten böyle mi? Not tuttuğumuz zaman daha iyi öğrenir miyiz? Daha iyi aklımızda kalır mı? Bu bir aslında hafıza tekniği midir? Evet, notu doğru şekilde tuttuğumuz zaman aslında daha iyi öğreniriz. Ama çoğu öğrenci not tutacağım derken verilen, ona yazdırılan şeyleri veya kitaptakileri olduğu gibi geçirdiğinde aslında gerçek anlamda not tutmamış oluyor. Gerçek anlamda not tutmak istiyorsanız yapmanız gereken birinci şey, öncelikle notu tutacağınız şeyi kişiselleştirmeniz gerekiyor. Ne demek bu? Evet, not tutmak akılda kalıcılığı arttırıyor ama bir şartla. Beynimiz evet kendi yazısını daha iyi öğreniyor. Beynimiz kendi yazdığını, kendi yorumladığını daha iyi öğreniyor. Ama olduğu gibi yazarsanız buradaki geçişlilik zayıf oluyor. Yani siz not tutarken kendinizce yorumlayarak, herhangi bir hoca bir şey yazdırdı size. İşte dedi ki Sivas Kongresi'nde şunlar oldu, bunlar oldu, yazdırıyor bilmem ne bilmem ne yazdırdı. İşte şunlar kural. Hocam ben şimdi bunu kendim nasıl yorumlayayım ki? Burada zaten maddeler belli. Maddeleri yazabilirsin ama olay örgüsünü kendi kafana göre yazman lazım. Ha böyle geldiler, şunun için toplandılar, ondan dolayı böyle kararlar aldılar gibi olay örgüsü var ya. Bu olay örgüsünü beynin anlamlandırmasını kendince yapman gerekiyor. Sen bu olay örgüsünü kendince anlamlandırdıktan sonra maddeleri yazabilirsin ve bunları yazdığın zaman kişiselleştirmiş oluyorsun. Yani sana özgü hale getirmiş oluyorsun. Sana özgü olan notlar gerçekten akılda kalıcı olur. Ve özellikle sana özgü hale getirirken bir notu elinden geldiği kadar özetle. Bir şeyi özetleyebiliyorsan onu öğrendin demektir. Özetleyebildiğin şeyi anladın ve idrak ettin demektir. Ama özetleyemiyorsan orada şöyle bir problem var. Sen sadece geçiriyorsun. Sadece geçiriyorsun. Hocam ben sayfalarca yazıyorum. Sayfalarca yazıyorum. Hoca ne dediyse yazdım. Bana verilen her şeyi kitaptan deftere geçirdim. Her şeyi özetle çalışıyorum. Not tutma bu değil. Not tutma iki türlü. Bir, evet hocanın yazdırdıkları veya kitaptan bazı özetler çıkaracaksın. İki, hocanın anlattığını direkt not tutacaksın. Her iki durumda da kendince özetleyerek yazman gerekiyor. Hocayı dinliyorsun, özetliyorsun, yazıyorsun. Hocayı dinliyorsun, özetliyorsun, yazıyorsun. Şimdi ben üniversitedeyken bu tekniği kendimce uygulamaya başlamıştım ve arkadaşlarımın bir derste, mesela kişilik kuramları diye bir dersimiz vardı. İnsan kişiliğinin yapılanmasını anlatıyordu. Bir arkadaşım bütün dersi not tutmuştu ve yaklaşık sanıyorum seksen doksan sayfa civarında kişisel notu vardı. Aynı dersten benim notum on sayfadan azdı. Ya sekiz ya dokuz sayfaydı. Bakın doksan sayfaya sekiz dokuz sayfa not karşılığı vardı. Ve ben o sınavdan arkadaşımdan daha yüksek bir not aldım. doksan sayfa not tutan benden daha düşük bir not aldı. Çünkü ben hoca anlatıyordu, kendime göre kritik olarak idrak ediyordum, anlıyordum, kafamda kıyaslıyordum, ha bunu demek istiyor diyordum. Anladığımı yazıyordum, anladığımı teyit ediyordum ve netleştirdikten sonra o kalıcı ve öz bir bilgi olarak orada kalıyordu.
İşte not tutarken tabii ki hocam şimdi diyeceksiniz ki bakın anlamlandırmanız gereken şeylerde bu bu şekilde direkt işe yarıyor. Ama hocam biyolojide bir sürü ezber var, tarihte ezber var, coğrafyada bilmem neler var. Tabii ki o ezber konularını ayrıca yazmanız gerekiyor. Benim bahsettiğim not tutma anlamlandırma gereken ve anlamlandırdığınız zaman beyninizin bir yere koyabileceği şeyler. Yani özeti şu. Kendi notunuzu tutarsanız, başkasını değil, kendi notunuzu tutarsanız not tutma kesinlikle hafıza tekniği açısından çok iyi bir yöntem. Not tutma becerinizi geliştirin ve bu sayede dersleri çok daha iyi ve çok daha hızlı öğrenin.